D vitamini ve omega üç yağ asiti takviyelerinin koruyucu olduğu, riskini düşürdüğü en önemli hastalık grubu otoimmün hastalıklar. Yani Hashimoto tiroiditi, romatoid artrit, lupus, sedef hastalığı gibi vücudun kendi dokularına karşı antikor ürettiği hastalıklar. beş yıl boyunca düzenli D vitamini iki bin ünite olarak günlük kullanıldığında otoimmün hastalıklara yakalanma riskini yüzde yirmi iki oranında azaltıyor. bir gram omega üç yağ asidi takviyesi de otoimmün hastalıklara yakalanma riskini yüzde on sekiz oranında azaltıyor. Bu yeni bir bilgi değil. Yeni olan bilgi ise D vitaminini beş yıllık bu kullanım süresince bıraktıktan sonra otoimmün hastalıklardan koruyucu etkileri devam ediyor mu? Hayır, D vitamini için etkiler devam etmiyor. Ancak omega üç yağ asitlerini beş yıl düzenli kullandıktan sonra bıraktığımızda otoimmün hastalıklardan koruyucu etkileri en az iki yıl daha devam ediyor. Bu yeni bir bilgi. D vitaminin en güçlü faydası olduğu hastalık sedef hastalığı. Omega üç yağ asitlerinin ise en koruyucu olduğu hastalıklar romatoid artrit ve inflamatuar yani iltihabi bağırsak hastalıkları.